Öğretmeniyim.
3 ve 4. sınıflarda karşınıza en çok gelen konu nedir hocam?
Ergenlik dönemi problemleri.
Ergenlik dönemi problemlerini somutlaştırabilir misiniz? Veliden nasıl geliyor, öğrenciden nasıl geliyor?
Şöyle, biz bunu daha çok aslında veliyle görüşüyoruz. Çünkü çocuk zaten bir sürecin içerisinde ve bunu problem olarak adlandırmıyor. Bunu problem olarak adlandıran kısım daha çok veliler oluyor. Çünkü çocuk o dönemde bireyselleşmeye başlıyor. Bireyselleştikçe kendi hayatıyla alakalı kararlar almak isteyen birey ailesiyle istemsiz şekilde çatışmalara girebiliyor.
Yani aile aslında problem olarak adlandırırken çocuk gelişim süreci içerisinde herhangi bir anı yaşıyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Aslında çok hayatın içerisinde olan herhangi bir süreç ve dönemken aile bunu maalesef ki çocuğundaki değişimden dolayı bir problemmiş gibi, çocuğu değişiyormuş gibi algılıyor.
Peki siz ailelere hangi tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Şöyle, bizim 5 tane öncelikle söylediğimiz kısım var aslında. Birincisi sınırların her zaman net olması ve sınırlarda esneme yapmamak. Çok önemli bir durum olmadıkça kurallar ve sınırlar her zaman net olmalı. Çünkü çocuk sınırlar esnedikçe ve bunu nasıl yaptığını fark ettikçe her zaman velinin üzerinde bunu kullanacak. Ve bir süre sonra ebeveyn şunu fark ediyor. Ya ben hayır diyemiyorum çünkü o ne derse o oluyor. Yani eninde sonunda beni ikna ediyor. Ben bunalıyorum, izin veriyorum. Çünkü her zaman bunları konuşuyoruz velilerimizle. Bir yerden sonra bunalıyorlar ve izin veriyorlar. Ama çocuk bunu fark ettiğinde bunu bir yöntem olarak kullanmaya devam ediyor maalesef ki. O noktada da velinin istekleriyle ve çocuğun isteği çatışıyor ve genelde kazanan çocuk oluyor maalesef.
O zaman birinci de bunalmamak, birinci de izin vermemek gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Peki
Yani esnememek lazım.
çocuklara nasıl tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Çocuklara da aileleriyle bir iletişim halinde olmak konusunda ve anlayışlı olmak konusunda. Yani burada herkesin üzerine düşen bir kısım var. Çocuğa da ebeveyne de. Çocuğa saygılı olması. Sonuçta o karşıdaki anne ve baba, onun arkadaşı değil. Onunla nasıl konuşması gerektiğini bilmeli ve aile, her aile farklıdır. Çocuk kendi ailesini örnek almalı. Yani başka bir aileden gördüğü bir şeyi kendi ailesine dayatmaması gerekiyor. Çocukla bunları konuşuyoruz. Birazcık daha saygı ve anlayış üzerinden gidiyoruz. Aileyle ise sınırlar, kuralların net olması, açık bir iletişim olması, çocuğun dinleniliyor olması. Hayır demek yetmez. Hayırı neden dediğinizi açıklamanız gerekiyor. Ve çocuk çatışmaya girdiğinde siz de çatışmaya girmemelisiniz. Siz sakin kalmalısınız. O döneme yönelik tepkiler vermeniz gerekiyor. Yani kızgınlığınızı bir kenara bırakarak karşınızda size bağıran biri bile olsa sizin sakin kalarak cevap vermeniz gerekiyor.